Maga Atari iki bin altı yüz Tetris'i buldum Oli. Wow, oynarım Oli ben bunu, affım olmaz. Muk muk muhteşem, bu akşama kadar oynarım Oli ben bunu. Bunu akşama kadar oynar, istediği kadar grafiği dandirik olsun Oli. Ben buna bayılırım maga. Ha? Çok mük. Mükoslovakya oldu buralar Oli. Ya beceremedim sanki, dur bunu uğraş okum. Benim beynim küçük oluyor. Vah. Vah. Bunu oraya sokumu bir tane mi? Bir taneymiş, tamam. Benim küçük anlamadım, onu idare et. Hop bidi. Wow boa. Makabe. Çok güzel oynuyorum dostum. Hızlandı ama zorlaştı oyun. Seni zalim Aruli. Bunun tam böyle ciu ciu diye sesli olacak koymuşlar. Niye buna ses koymamışlar? Benim küçük Ori. Benim benim küçük idare et maka. Makabe. Okey. Oku. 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 Muhteşem bir gelecek bizi bekliyor dostum. Dikkatli olmalısın dostum. Bunu yanlış. <laughs> Ne yaptın? Ne yaptın dostum? Altımıza sıçıyor. Madar olduk oğlum. Hani sen Tetris üstadın lan. <laughs> Oğlum joystick bozuk. Püh.